Çılgın Türklerden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle server tanıtımı e, çekiyoruz. E, bugünkü bugün Efsane Craft'ı tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi başlangıcında böyle şuradan başlıyorsunuz. E, arkadaşlar hemen kısa bir video çekeceğim. E, yardım zaten başladığımız zaman elinizde böyle kitaplar olacak. E, eğer yoksa da şöyle yazarak alabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi yardım kitapları. Nasıl oynandığını falan. Faction server arkadaşlar. Şunları atalım. Arkadaşlar. Ondan sonra kitlerimiz var. Gördüğünüz kit tools, kit reset, kit diye yardım. Ee, ondan sonra arkadaşlar market falan var. Arsalar var. Ee, aslında çok kolay bir server. Yani bunu oynay oynayamam diye bir şey yok. Ya da geliştikten sonra zaten oyunu bırakamıyorsun. Yanda bakarsanız zaten dört yüz elli üç K var. Yani bin T L var. dört yüz elli üç bin T L var. bir milyon yapmaya çalışıyorum. Sizin de buraya gelip e, bizimle beraber oynamanızı isteriz yani. Çok güzel bir server. Tavsiye ederim. Ben uzun zamandır bu serverda oynuyorum. Ee, ama şu an derslerimi falan çalıştığım için pek fazla giremiyorum. Umarım e, gelirsiniz yani. Bu arada I P'sini merak edenler varsa açıklama kısmında olacaktır. Mobilden giriyorsanız açıklama kısmında, bilgisayardan giriyorsanız e, hemen köşede falan olması gerekiyor. Eğer yoksa da açıklama kısmından bakarsınız. E, bu günlük bu kadar arkadaşlar. İsterseniz bu e, serisini çekeriz. Yani bu bölümün se-, faction e, serisine başlarız. Daha iyi olur. E, herkese iyi oyunlar e, dilerim. Hem görüşmek üzere. E, bu arada ba-, e, bir, buraya kesinlikle gelin, beraber oynayabiliriz. Ben kesinlikle burada oluyor, oluyorum genellikle. E, iyi günler. Bir, e, yarına falan belki Faction, se-, e, Faction serisine başlayabilirim. E, ama belli değil. Belki de başlamam. Hiç başlamam. Ama bu server'ı oynuyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hemen kısa video çekiyorum çünkü e, acelem var. Nasıl desem, işlerim falan var. O yüzden bugünlük bu kadar.